Bugün gördüğünüz ve beğenmediğiniz şey evlendiğinizde katlarıyla karşınıza çıkıyor. Hiçbir insan değişmez, istemedikçe değişmez. Hele ki siz hiç değiştiremezsiniz, yani mümkünatı yok buranın. Onun için var olanı ya kabul edeceksiniz ya da bana uymuyorsa, yani arkadaş ben buraya götüremiyorum kusura bakma, niye kendi nefsinize eziyet ediyorsunuz? Ama elinizden geleni yapacaksınız elbette ki, yani konuşacaksınız, iletişim, yardım almaksa yardım almak ama gitmiyorsa ben burayı hep şuna benzetirim. Efendimiz belki de Medine'ye hicret etmeyi hiç istemiyordu.
Hımm, istemiyor yani muhtemelen.
Değil mi? Evet, hiç istemiyordu.
<chuckles>
Ama bir gün öyle bir noktaya geldi ki hicret etmek zorunda kaldı. Çünkü gitmek daha hayırlıydı belki de.
Hımm.
Bir gün geleceğim dedi, bir gün ümitle yaşadı.
Evet.
Ama işte biz gitmek zorundaysak eğer bir gün, bunu da göze almalıyız.
Doğru.
Çünkü benim inançlarımdan, değerlerimden taviz verdiriyorsa bu ve benim bunlar kırmızı çizgimse eğer, yani burada taviz verdiğimizde sonu gelmeyecek bu iş.
Hı hı.